Gelirken motora bir ses yapıyorum. Motora bir ses geliyor sonra. Öyle. O gazdan ben de böyle ritmi atlıyorum.
Hadi başlayalım.
Semih, Furkan ve Emre'nin konuk olduğu Gülersen Ölersin videosu başlıyor. Başlıyor.
Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Bugün gülmeme challenge çekiyoruz.
Günün özlü sözünü söyleyeyim mi? İnsanlar dizili ince bir tesbihte tesbih...
Çok güzel geldi lan. Özledim ha. Askerde hep bunu içiyordum.
yirmi sekiz gün askerlik yaptım. Anladan da bitiremedim be kardeşim.
Ben bunu buldum. Arkadaşın kanalı Polat Ökmen. Bu arada dilerseniz diğer kişileri yüzer lira verir hocam.
yüz çok kanka, elli yapalım. on dakikalık video binlik oldu.
Mesela kesit atacağız ya zaten.
Mesela.
O zaman ben hiç gülmem, sıkıntı olur yani böyle.
Ya da elli elli olsun, yüz olsun. Gülen elli elli veriyor diğerleri. Aga bir kameraya falan bak ya da ekrana bak, nereye bakıyor? Gözü toprağa bakıyor adamın. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
Şey, bizim Cemal Erkaş diye öğretmenimiz var.
Evet.
Ben ona buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bu canlı yayına koyamadılar onu. Valiler izin vermemişler. Onların kalıplarına tüküreyim. Orada oturuyorlar sıcak yerde. Benim öğretmenimden ne istediler?
Her yere gelmek istiyor ya.
Bu adam kim diye soran olursa.
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Salam teki. Boş ver.
Eski bir tanıdık desene sevgilim. Eski bir tanıdık deseydin sevgilim.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Elimizi sıkamıyor.
Aga ben neye güldüm biliyor musun? Şaban'a benziyor.
Şimdi aga sırrını unut, gülebilirsin.
Ha.
Oğlum ya. Oğlum Şaban'a benziyor.
O güldü, eğlendi.
Ben iki yüz de iki yüz lira alayım diye düşündüm.
Aga.
Olmadı.
Tamam, para toplayıp verdim. Aga çok benziyor, ona güldüm.
Şaban aklına getirince gerçekten komik.
Harbiden evet.
Ama kasma kendini ya. Başlıyoruz bir daha.
Tamam.
Bak bak bir de cevap veriyor it herif.
Baba vallahi giderim, bir daha gelmem bak böyle.
Defol git nereye gidiyorsan. Senin bu anasını doğuracağına valla taş doğuracağım.
Vallahi gitti.
Ben çıkıyorum.
Hani gidiyordun lan? Gideceğim baba, arkadaşlar bekliyor.
Abi kızın nabzı atmıyor, bir problem olmaz değil mi?
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi?
Oğlum şu muzu yiyiver kalmasın.
Anne bak, beş haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak, bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Öldü o. Kabul et artık, çürüdü. Bitti, sok bunu kafana.
Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim kalanı ye.
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum?
Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Muzaffer Usta, bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
E gidin.
Nasıl gidelim?
Gidin gidin.
Şimdi bu arabayı bir saat kullandığın zaman evet. altmış dakika boyunca kullanmış oluyorsun bu arabayı.
Oha.
Vay anasını be.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pis pisine gitti yani.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
O zaman yat.
İlk hedefim tabii ki de on beş bin. Ondan sonra otuz bin. Sonra da yüz yirmi beş bin. altmışta takılmazsak.
Hadi bakalım.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum. Bu yüzden cinsiyetimi değiştirip kadın olacağım.
Gitmiyor. Geliyor bak. Gelmiyor. Yukarı çık. Yukarı çık. Aa. Gelmiyor gel. Gel inek. Gel.
Gelmiyor.
Oğlum kızartmanız hazır. Haydi gelin yiyeceğiz hep beraber. Oh fıstık gibi olmuş maşallah.
Olur da bir gün kafanıza biri şöyle silah dayarsa ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Yavaş yavaş dönüyorsunuz ve birden çok seri bir şekilde abone olur çoluğum çocuğum var.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Öyle bir şey. Ee, ne haber lan babalık? Ne babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Lan yok adam falan değil oğlum bunlar ya. Bunlarla biz Fuat abinin kahvesi var. Denk geldik orada bana diyor ki abi dedim ne abisi lan ne abisi? Abi diyor biz sana ne yaptık lan dedim, sen bana kardeşlik yaptın mı dedi. Abi dedim senin de dedim abinin de dedim. Neyse şimdi hanımlar var giremiyorum kardeşim burada muhabbete. Ceren.
Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskandı.
İlk hedefim tabii ki de on beş bin. Ondan
Kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahveyle arım kahve.
Bak mesela.
Kıza kalbi kırılmasın diye şişman değilsin diyorum. Beni kucağına alsana diyor. Seyit onbaşı mıyım oğlum ben?
Olsun be abla, üzme kendini be. Abla nereye getirdin sen beni böyle, gözünü seveyim, ne yaptın sen bana ya?
Vay çok uzun boylu erkeklerden fazla bir şey beklemiyorum zaten.
Boşuna bakmayın.
Ay, kız onu kim yapsın sümüklü bamyayı?
Bunlar da komik değil ya.
Ne oldu?
Aa!
Hayır sen, sen gönder ama kırmadım ki böyle saçma bir şey. Senin burnundan ses geldi a**ayım, böyle yapıyor.
Aga ne yapıyorsun? Jandarma gelecek lan.
Ben gördüm. Ben gördüm.
Ben görmedim hacı.
Aga burnundan sesi duydum.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kalktı.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Ayşe.
Ayşe. Emre. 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 Allah. Allah.
Ayşe.
Peki.
Telefon çalıyor.
Dedem geldi.
Başka bir yerden atlamadın. Biraz yerden başladım. Gördün
Selim abi
Bak bak sese bak.
Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Bu ne amına?
Biz olarak düşün.
Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına? Ha? Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan alıyor.
Oğlum yüzüme niye bakıyor? Sayılmaz. Yüzüne bakarsan
Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var.
Aga manyak mısın? Ben yüzüne bakayım o zaman ben.
Bir aksan Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü.
Bak.
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin
Bu güldü duydun.
Ama ben içimden güldüm oğlum.
Nasıl için araba gaz verdi lan. Aman aklıma geldi.
Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor.
Bunlara gülen var mı ya?
Altında bir şey olmaz dediği için sürtünme